Merhaba hocam. Beyincik sarkması tedavisinde hangi ameliyat teknikleri kullanılır? Bizi biraz aydınlatır mısınız?
Merhabalar. Beyincik sarkması Arnold Chiari'de uygulanan ameliyat teknikleri yaklaşık 10 farklı ameliyat tekniği uygulanmaktadır. Bunlar tarihçesine baktığımızda en eski teknikler posterior fossanın dekompresyon dediğimiz arka kısmın rahatlatılması. Daha sonra güncel olaraktan yeni yeni birçok teknikler çıktı. Tabii beyincik sarkmasının sebepleri, oluşumu, patogenezine bağlı olaraktan birçok farklı teknikler çıktı. 2000 yıllarında son 20 yıldır işte beyincik zarını açmadan duratomi tekniği, beyincik zarı açılarak araknoid korumalı teknik veya yine beyincik zarı açılarak yapılan araknoid diseksiyon teknikleri, bir diğer teknik kateter uygulamaları, omurilik içerisine siringomiyeliye kateter koyma teknikleri yapılmaktadır. Şimdi burada bu tekniklerde bir de hareketli, yani omurga hareket, omurgalarda instabilite dediğimiz hareket durumlarında uygulanan fiksasyon dediğimiz platin ameliyat teknikleri yapılmakta. Şimdi hepsinin kendine göre bir ameliyat endikasyonu dediğimiz hangi hastaya hangi ameliyat tekniği uygulayacağımız bir şey var, yöntemleri var. Ama burada sonuçlara bakıldığında dünyadaki çok merkezli çalışmalarda özellikle siringomiyelisi olan hastalarda mutlaka beyincik zarını açılarak araknoid korumalı veya araknoid diseksiyonu teknikleri uygulamak gerekiyor. Eğer siringomiyeli yoksa, çocukluk yaşlarındaysa duratomi dediğimiz araknoid zarı açmadan durayı inceltme teknikleri de yapılmaktadır. Bir de kompleks Chiari dediğimiz çok nadir durumlarda gördüğümüz hastalarda da birinci omurga ile ikinci omurgayı tespit dediğimiz fiksasyon yöntemleri uygulanmakta. Bazı durumlarda da bazı merkezlerde seçilen yöntemler kateterler var. Yani siringomiyeli olan hastalarda da eğer tekrarlıyorsa veya aynı anda veya daha sonraki safhalarda yapılan kateter uygulamaları, şant dediğimiz omurilik içerisine kateter yerleştiriliyor. Böylece bir ucu da karına ağızlaştırılaraktan suyun, omurilik içerisindeki suyun karın bölgesine Transferi yapılıyor. Şimdi ameliyatlar, hangi ameliyatlar daha tercih ediliyor? Bu aslında cerrahi tecrübeyle kliniğin şeyine bağlı. Yani gelen hasta şeyine göre ve hastalardaki teşhiste uyguladığımız teknik yöntemlerine göre hangi ameliyat tekniğini biz ameliyat öncesi size şöyle bir ameliyat tekniği daha uygun diyebiliriz. Mesela tekrarlayan Arnold-Chiari hastalarında, beyincik sarkmalarında eğer siringomiyeli küçülmüyorsa elbette bu yapılan teknikler gözden geçirilmeli. Ona göre daha uygun teknikler seçilmelidir. Sonuçta şunu söyleyebiliriz. Her bir teknik değişik kliniklerde uygulanmakta ama amaç hastanın şikayetlerinin tamamen geçirilmesi, siringomiyelinin de kaybolması. Bu amaca ulaşıyorsa bu yapılan teknik son derece başarılı bir teknik diyebiliriz.